Malatya'da bir doçent doktordan dinlemiştim. Diyor ki bana dediler ki yeşilin on dört bin tonu var. Diyor inanamadım. Sabaha kadar düşündüm. O zaman akıllı telefonlar yok, on beş sene önce falan. Diyor sabah gittim kürsü bölüm başkanına dedim ki hocam diyor dedim yeşilin on dört bin tonu var diyorlar. Olamaz değil mi? Tabii olamaz dedi. Yeşilin otuz bir bin tonu var dedi. Ya yeşilin otuz bir bin tonunu Cenab-ı Hak göz nimetinin önüne sofralar olarak dizmiş ya. Demek ki renkler sonsuz diyeceğimiz kadar ya. Yani rızkın sayamayacağımız kadar çeşitlerinin yalnız bir nev'inin şu dilimizin tatmış olduğu tatları tanımak için lisanda kuvve-i zayika namında tat alma duygusu adıyla bir cihaz ile, bak yüz gram etmeyen bir et parçasıyla mat'umat adedince Allah'ın yaratmış olduğu rızıklar adedince manevi ince ince mizancıklar konulmuş. Bir de Afrika'ya gidiyorsun, ilk defa tattığın meyvelere bakıyorsun. İşte orada da oraya göre mango var, ananas var, neler vardı. Ondan sonra papaya var, bir sürü meyve var. İlk defa tadıyorsun. Senin dilinin üzerinde toplu iğne büyüklüğünden daha küçük, onu tartacak mizan konulmuş ya. Hepsini tadacak, tartacak, ondan sonra şükredecek mizancıklar, kabarcıklar şeklinde dilin üzerine yerleştirmiş. Ondan sonra onu bir daha tatarsan onu kaydediyor hafızaya. Diyor ki evet ben bunu falan tarihte tattım, bu o. Halbuki ya o yüz gram etmeyen et parçası ta yıllar önce tattığı papaya meyvesini yıllar sonra bir daha tattığında nasıl hatırlar ya? Mucize değil mi? Rahmetli Çantacı Necmi abi mesela burun nimetini çok nazara veriyordu. Hakikaten yani hayret edersin yani. Diyordu ya İstanbul kadar yapay bir burun olsa şu burnun yaptığını yapamaz ya. Bu nasıl bir nimet ya? Adam bir ilk defa derse gelmiş. Bu burun nimetinin mucizeliğini dinleyince ikide bir burnuna dokunuyor. Allah Allah diyor. <laughs> Burnunu tanımış adam ilk defa. <laughs> Tabii dersten sonra geç oluyor ya, saat on bir on iki eve gitmiş. Ev halkı yatıyor. Adam heyecandan uyuyamıyor. Kalk hanım kalk demiş. Bak diyor sana burnumu anlatayım. <laughs> Eyvah diyor. Bizim bey delirdi. Halbuki ya nasıl bir mucize ya. Demek ki bak adam o an intikal etmiş ya. Allah'ın üzerindeki tecelli eden mucizelerini fark etmiş ya. Demek kainat içinde en acip, en zengin, en garip, en şirin, en cami, büyük, en bedi hakikat nedir? Rızıktır. Sadece dilden tattığımız değil. Üzerimize saymakla bitmeyen, sayamayacağımız şu nimetlerdir ya.